Özlem Hanım'ın çay saati menüsünden gül poğaça. Hamuru için 5,5 su bardağı un, 1 adet yumurta, 1 paket kuru maya, 1 çay kaşığı mahlep, 1 çay kaşığı şeker, 1 su bardağı süt, yarım su bardağı sıvı yağ, 1 bardak su. İç harcı için 250 gram beyaz peynir, 1 tutam maydanoz. Üzeri için 1 adet domates, 1 adet yumurta, çörek otu ve susam. Şimdi size çok güzel bir şekli olan gül poğaçası yapacağız. Mayalı bir hamur.
Evet. Aha.
Önce sütümüzü ve suyumuzu ılıtalım diyoruz biz, izin verirseniz eğer.
Mayayı eriteceğiz çünkü.
Sıcak, ılık olursa çok daha iyi oluyor.
Hı hı. Şimdi su.
Ha, tamam.
<laughs> Nursel'cim.
Sırf sütlü olsa olur mu?
Yani olabilir.
Hı hı. Sen bekarmışsın.
Evet, ben bekarım.
Hı.
<laughs>
Evlenmiş daha önce, çocuğu olmamış. Ben her şeyi öğrendim kızlar. <laughs> Kaç yaşındasın sen?
Senin kızın vardı, var mıydı?
Var. Bak, görmüyor musun?
Tabii.
Gel bak.
Evet. İşte evet, ben de böyle bir tane istiyorum.
Çok güzel bir duygu gerçekten.
<laughs> Değil mi?
Arkadaş gibiyiz onunla. Baksana hareketlere bak.
Çok güzel, çok güzel.
Tipe bak.
Maşallah.
Tipine yandımının.
<laughs> İşte ben de böyle fotoğraflar çektirmek istiyorum kızımla.
Zor ama.
<laughs> Kesinlikle her güzel şeyin mutlaka zor bir tarafı olacak.
Evet. Sen kaç yaşındasın?
Yaşımı söylemeyeyim.
Söyle ya.
Söylemiyorum.
Niye yaşını söylemiyorsun?
<laughs> Yani şimdi herkes 32-33 tahmin ediyor ama ben biraz daha yukarıdayım.
Söyle kız yaşını.
<laughs> Yok, söylemeyeceğim Nursel. Kesinlikle zorlama beni, söylemeyeceğim.
Yok, çocuk istiyorum dedin ya, ondan böyle bir.
Aa, daha çocuk yapabilirim. <laughs> Sıkıntı yok.
<laughs> Tamam, o zaman sıkıntı yok.
<laughs> Şimdi bu ılıdı değil mi?
İlgilenenlere.
Konuyu değiştiriyorum hemen.
Hı hı.
Bak şimdi konuyu değiştiriyorum.
Tamam, anlaştık.
Evliliğe geçiyoruz Nursel'cim.
Evet.
Mayamızı <laughs> ilave ediyoruz.
Babam falan ne diyor? Evlen kızım mı diyor?
Demiyor. Hiçbir şey demiyor. Onlar memnunlar. Evde olmamdan bir sıkıntı yok.
Biraz şeker herhalde. Şöyle elimle koyacağım.
Evet. Ben şekeri unuttum. Teşekkür ederim. <laughs> Kesinlikle.
Çalıştırsın mayayı. Tabii evlilik mevlilik istemiyorum. Yani cebime unuttu şekeri.
Dağıttın beni, dağıttın beni Nursel'cim. <laughs> Karıştıracağım.
Şöyle karıştırmayacaksın mı? Karıştır.
Değil mi? Elimi bulaştırayım.
Hı.
<laughs> Ben annemden dolayı el lezzetine kesinlikle çok inanıyorum.
Kırıyorum.
Tırnaklar temiz ve bakımlı, tırnak kısa olduğu sürece bence hiçbir sakıncası yok.
Evet.
Evet, bir tane yumurtamızı bir tane ilave ettik.
Hı hı.
Sıvı yağ alacağım. Onu da ilave edeyim.
Ne kadar?
Yarım su bardağı yeterli.
Mahlebi unla koyarız.
Unla beraber, evet. Şimdi bunu evet olacak.
Bu 5. bardağımız.
Ben bunu yoğurayım, koyma hiç Nursel'cim, bir bakalım olur mu?
Hı hı.
Çünkü yumuşak olması gerekiyor hamurun.
Şimdi bunu biraz bekleteceğiz.
Çok bekletmeyeceğiz.
Ha, çok fazla değil. Yani peynirleri ve maydanozu halledene kadar çok az bir şey mayalanacak. Bir 5-10 dakika.
Sana veriyorum.
Çünkü ben buna tepsi mayası yapacağım.
Kapım çaldı. Geldim. Kim acaba?
Ben hemen çatal alıyorum.
Aa, aa, kimler gelmiş?
Nursel Hanımcığım, Nursel Hanımcığım.
Alex gelmiş, Alex.
Çok özlemişim seni, çok.
Önce torun, sonra sen.
<laughs> Evet.
Bekleyeyim mi?
Torun ha? Gel, gel.
Torun.
Ay iyi ki geldin ya.
Özlemişim seni.
Gel buyur.
Vallahi çok özledim Nurselciğim.
Buyur.
Merhaba, hoş geldiniz.
Ay, Alex oturur mu, gezer mi?
Merhabalar, hoş bulduk. Artık bakalım ne yapacak.
Bugün konuğum İstanbul'dan Gülfer abla.
Aa.
Çay saati ikramları yapıyoruz. Gün ikramları.
Ay çok güzel.
Kime benziyor peki Alex?
Geldi. Baba da böyle sarışındı.
Ha.
Ama anne tabii doğal gayet sarışın.
Güzel çocuk ama. Ne yapıyorsun sen bebişim?
Ben şimdi peynirleri eziyorum.
İstersen ben onu karıştırayım biraz daha.
Sen bana evet yardım eder misin Nursel?
Sen maydanoz. Hı.
<laughs> Şimdi ben maydanozları doğrayayım.
İyi misin Alex? Anlıyor musun böyle Türkçe konuşunca?
Hani gel deyince gelebiliyor yani, o şekilde biliyor.
Ben peyniri maydanoza ilave ediyorum.
Kendine göre lisanı var.
Bunlarla işimiz bitti.
Tamam, maydanoz yeterli.
Sen şimdi poğaçanı... Evet.
<laughs> Şimdi ben hamurumu alıyorum. Şunu da şöyle bırakayım.
Bizim sokağa canlılık getirdiniz vallahi gençler.
Ay canım benim.
Emin ol öyle. Ben çok mutlu oldum siz geldiğiniz için. Hep sıcakkanlı, gülücükler dağıtan, gerçek böyle sevgi dolu insanlarsınız.
Oh. Ay canım benim.
Vallahi ben de gençleşiyorum sayenizde.
Karşılıklı. Oy oy ne güzel iltifatlar.
<laughs> Vallahi iltifat değil, vallahi gençlik.
Ama şeye çok inanırım. Çok teşekkür ediyorum. Ev alma komşu al var ya, o muhabbet hani.
Çok çok önemli.
Bayılırım ve çok inanırım. Gerçekten muhteşem bir villan olsun ama yanında huysuz, her şeye kızan, selam vermeyen bir komşun olsun.
Hiç yok, evet,
At o villayı çöpe.
Değil mi?
hiç kıymeti yok.
Kesinlikle.
Gerçekten bak.
Komşuluklar çok önemli.
Evet. Bekle geldim.
Evet.
Yap sen.
Şimdi şöyle Kesitler atacağım ama orta kısmını gelmiyorum. 4 tane 4 tarafından şu şekilde kesiyorum.
Hmm.
Orta kısmını bırakıyorum. Bu şekilde. Tamam, ben şöyle bir parça alayım. Nursel'cim şöyle. Tam ortasına koyuyorum. Şu maydanoz elimde kaldı.
Hı hı.
Şöyle yapıyorum.
Aa,
Bak sen. Öyle kapatacaksın.
Başladık. Evet, şimdi
ay,
Hmm.
şuradan yine alıyorum.
hmm. Çok gül şekli gerçekten oldu.
Ya. <laughs>
Şöyle yapıyoruz.
Hmm, evet.
Ve böyle.
Aa.
Çok güzel oldu.
Evet.
Kesinlikle. Şimdi şuraları çok yapışmadı. Onun için de şey yapabiliriz. Yumurta sarısı süreceğiz ya.
Mesela evet.
Üzerine zaten süreceğim. Onu yapıştırmak için kullanabiliriz Nursel'ciğim.
Ya ben şu verdiğiniz şekillere şaşıp kalıyorum.
İşte böyle gül şeklinde.
Nereden, nasıl buluyorsun? Çok güzelmiş.
Değil mi?
Gerçekten. Instagram, Facebook adreslerimizden, Twitter adreslerimizden Instagram adresimi bir kere daha söylüyorum. Küçük harflerle birleşik, sonunda İzmir'in iyisi Nursel'in Mutfagi. Mutlaka yaparsanız resimlerinizi atın, bizden daha güzel yapmayın ama çok bozuluyorum o zaman. <laughs> İçini her zaman olduğu gibi çeşitlendirebilirsiniz. Patatesli, kıymalı.
Tabii ki.
Ama peynir güzel erir, güzel olur değil mi?
Evet, kaşar bile kullanabilirler Nursel'cim.
Hı hı.
Ben hatta şey yapmak istiyorum. Böyle bir sırasını domatesle süsleyelim mi?
Süsleriz.
Değişik olsun.
Olur.
Tamam. Şuraları yapışmıyor ama onu dediğim gibi biraz sonra yumurta sarısını sürdükten sonra yapıştırabiliriz kolayca.
Olur.
Aha. Nursel'cim bu da tamam. Bunu da yerleştiriyorum.
Üstlerine yumurta sürüyor musun?
Tabii ki yumurta sarısı süreceğiz.
Hmm. O zaman sen domateslerini hallederken ben sana yumurta ayarlayayım.
Süpersin. Tamam. Şöyle birkaç tane hemen görsel olarak fikir olsun diye yapmak istiyorum.
180 mi yapalım?
Hı hı, 180 derece yeterli Nursel'cim.
180 derece klasik ölçümüz.
Evet. Şimdi ilk koyduklarımız daha çok kabarmış Nursel'cim.
Aynen.
Mayalanıyor çünkü.
Çörek otu karışık mı yapayım yoksa birine?
Susam, çörek otu. Nasıl istersen, nasıl seviyorsun? <laughs>
Ben valla çörek otuna bayılırım.
Ben de çok severim.
Sırf çörek otu da severim. Şöyle karışık yapayım.
Tamam. Evet, bitti.
Güzel. İnşallah çok aşırı kabarmazlar. O zaman da güzel olmuyor.
Birazcık kabaracaklar ama güzel olacak. Açıldığı zaman daha da böyle gül gibi açılacak.
Tamam. Hakikaten gül gibi oldu ama.
Hı hı.
Tebrikler. Bak Gülfer ablam bile çok beğendi. Bu daha tamam.
Evet.
Gül poğaçalarımız.
Poğaçalarımız da tamam.
Nasıl arası böyle delinmiş, çok acayip eriyince.
İşte peynirler erimiş, evet.
Vay.
Sanki şeyler daha güzel oldu. <laughs>
Haklıymışsın. Domates koyunca çok yakışmış gerçekten.
Kesinlikle. Hı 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 hı.
Evet. Sevdim. Bravo.